Merhaba arkadaşlar, bugün kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber bir bedava rainbow kıyafeti nasıl alınır onu göstereceğim. Şimdi ilk şöyle bir kutu eviniz olması lazım. Evet, herkeste var. Şöyle göstereyim şunda. Her neyse, bunun içinde herkeste vardır eminim. Şimdi içine giriyoruz. Şöyle bir yatağımız olması lazım. Benimki şu anda şey ama şimdi düzelteyim. Şöyle bir saniye. Hı. Tamam oldu. Şimdi arkadaşlar şey yapmamız lazım ya. Bu yatakla şey ev eşya yapma yerine aynı anda basıp basmamız lazım. Şimdi ben az önce baktım. Bunu böyle şu şekilde, bir saniye, bunda bu biraz zor. Tamam, o oldu gibi. Tam sonra bir araç çıkarmamız lazım. Ben şu aracı çıkartayım.
Mesela mor.
Şöyle uçuyorum. Arkadaşlar kardeşimin sesiydi az önceki. Şimdi arkadaşlar burada bir yere geldik. Oyun dünyasına. Oyun dünyasında şimdi şu kutu var. Durun bir saniye. Şu kutuyla üst kiralama yerinin ortasına giriyor. Tavuk. Tavuk yanımızda. Ha, dümdüz ilerlememiz lazım. Şimdi araçtan bir iki kere binip çıkmamız lazım. Bakın şurada ilerleme ilerleyememe diye başladım. Söyleyemiyorum ya. Şöyle bir saniye. Ha şöyle. Arkadaşlar bir saniye, özür dilerim. Şimdi arkadaşlar şu oyuna girmeniz lazım. Bu oyun bayağı iyi. Ben de çok seviyorum. Her gün oynuyorum da şu an size göstermek için bir de oynuyorum. Şimdi üç, iki, bir, sıfır. Bitmiştir.
Buna başladığımız zaman inşallah olur.
Şimdi arkadaşlar ya buradaki kişiler çok tatlı. Eylül attı kız falan. Şöyle kombin çok güzel ama arkadaş bulamıyorum burada. Maalesef ilk ter rengine gideceğim ben. Ter rengine gidelim. Şimdi arkadaşlar ilk Rainbow'un ayakkabısını seçmek istiyorum. Aa, bu yüz çok tatlı bence. Çok güzel. Şu saçlar çok hoşuma gitmiyor ya buradaki. En güzel bence şu sarı olan.
Şimdi şu şekilde şunu, ha tamam. Mükemmel oldu. Şu saç evet en iyisi. Arkadaşlar şimdi ben şimdi şey yapmak istiyorum. Saçımı boyamak istiyorum. Çünkü ben bu rengi çok da sevmiyorum maalesef. Şöyle bu güzel olmadı ya. Bu da güzel de çok olmadı gibime ya. Bence benim saçımın rengini yapabiliriz ya. Uf ya bu ne? Saçımın rengini buldum. Şimdi arkadaşlar bir saniye. Şimdi şey neydi, evden girip çıkacağız. Telefona girelim. Telefondan kıyafet, bu kıyafeti kaydede basıyorsunuz. Benim niye kombinim farklı ya? Yaptığımdan bayağı farklı. Yüzüm falan. Şimdi ben yerini değiştiriyorum. Şu şekilde. Bir arkadaşınızın yanına gidebilirsiniz. İstediğiniz bir arkadaşınızın yanına. Yoksa kıyafet şey dört güne falan anca oluyor. Şimdi ben Ahent bir şey birisine gittim işte ya. Bakın şimdi göstereceğim. Fotoğraf falan da çekmeyi düşünüyorum aslında arkadaşlar. Çok güzel olacak. Yüklenirse. Arkadaşlar uçuyorum. Durdum. Aa, arkadaşlar. Şey ışınlanmam lazım. On dünyasına bence ışınlanayım yoksa cık, olmaz gibime geliyor. Hadi. Hı, tamamdır. Arkadaşlar buradakilerin hepsi şey ya, fotoğraf çekilenler. Şöyle isimleri göster. Canım sen de gözük bakalım. Arkadaşlar mükemmel oldu. Akışta paylaşamıyorum ama şu an olmuyor. Ha oldu arkadaşlar. Şöyle beğeneyim. Arkadaşlar ne oluyor ya? Çıkamıyorum. Çıkamıyorum arkadaşlar. Yani yapacak bir şey yok. Ne yapayım? Şuna da basıyorum. Olmuyor ya. Arkadaşlar görüşmek üzere. Bay bay. Sizi seviyorum. Görüşürüz. Ay. Aa, ne